Hazırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan, sizlerle beraber roblox oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. Ne yapıyorsun Kuzey? Hoş geldin.
Hoş buldum. İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de Allah'a şükür. Arkadaşlar sonunda bulduk, OBS'ten çekeceğiz videoyu. Ben normal Windows alt yere
Sağ takıma geç. Sağ takıma gel. Sol doldu.
sağ takıma mı? Doldu mu? Kaleci boş. Kaleci dolu mu lan?
Evet.
Yok, kaleci boş.
Hayır, kaleci dolu, şey boş.
Ha tamam, geldim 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 geldim, tamam geldim.
Oyun boş.
Hocam bugün hem kuzenime 2000 gol yapmaya çalışıyoruz hem de oyun oynuyoruz işte. Ne kadar güzel değil mi? Hadi. Allah lan helal. Helal. İyi vurdun. Yara. Ah be.
YouTube'da bu oyunun çok videosu yok.
<laughs> Evet. Olabilir.
Gel sağa.
At ona. Yapıştır. Uy ay.
Bekle, kalede bot var. Kaldır. Kaldır.
Ya kaldıramadım, pardon.
Oğlum kaldır diyorum abi.
Pardon pardon.
Ne oldu öldü.
Çok hafif bastım.
Kalecimiz sorunu. Hadi be.
Ben de kaç asistim şu an? 206. Ben de 550 olur muyum kuzu gol olarak? Helal. Ben de 550 olur muyum?
Kaç golsün? Olur.
544. Şunu da kapatalım, rahatsız ediyor arayı oğlum.
Arkadaşlar, bu benim en sevdiğim oyun.
Evet arkadaşlar, bu kuzenimin neden bilmiyorum ama en sevdiği oyun. Hep oynuyor. Oyunun sesini kıstım da. Neyse, bir tık açayım şu an. Kaymalar falan duyamam yoksa. Şeyler yazıyorlar. Öf. Sıraç değil ne ya? Şey, Busquets'in Messi attığı pas. Hayır.
Nasıl lan?
Gol olduğunda kulağım yarılıyor bildiğin.
Oyunun sesini kıssana.
Ya bir seviye şu an ama çok fazla ses geliyor. Sıfıra da alınca sarmaz.
Benim max ama bilgisayarın sesini kıstım.
<laughs> Uy, gole gel ya. Erkek.
Bot kaleci oğlum.
15 gol.
Ama gerçeğine daha kolay yapılıyor. Bu bot beklemiyor.
Bu CR7'nin kaç golü var baksana.
CR7 kim lan?
Ben karşıda CR7 Aa, quit attı.
Hayır.
Adamların max 107 golü var.
Kaç?
183 oldu. Benim golüm onların takımdan iki kat daha fazla. İki katı da bırak. Bir 10 kat daha fazla.
İki kat değil lan, 10 kat oğlum.
Bak şimdi şuna bir.
Sen 5 kat, sen 10 kat fazlasın onlara. Hatta ben 4,5, sen 10. 13.
Sen niye CTRL'yi kullanmıyorsun hiç?
Ne?
CTRL'yi niye kullanmıyorsun?
Bilmem. Üşeniyorum. Ya arkadaşlar, başıma bir olay geldi az önce.
Hadi be.
GTA videosu çektim, tamam mı? Baktım kayda. Ekran bembeyaz olmuş. Hiç nasıl desem video görüntü gitmemiş. Bembeyaz ekran. 28 dakika boş boşuna uğraştım. Yarım saat. Allah Allah ya. PSG erkek Yauf çalmazdı. Winger Junior.
Bak hemen kaleciye nasıl sırası yapıyor.
Gol sevinci yapıyor.
Gol sevinci botlar yapar. Ben sevinç yaparsam sadece olduğum yerde Bellingham yaparım.
Sen E ve R yaparsın yapsan.
Ya da bana sevinç yaparlarsa suyu çekerim, kayarım. O da o kadar abartı olmaz ama.
Röveşata denedin değil mi sen de? Ben de röveşata denedim ama olmadı işte.
Hı.
Normal burada. <laughs> Oy. Ah be. Ya. Niye atamıyoruz biz ya? Lan tutma tutma oğlum. Ya vurdum bana ne, ben saymam. Şutumu saymadılar ya.
Hadi be. Eğim kaydı.
8-2. Barcelona. Barcelona Paris 8-2 ama Barcelona Bayern. <laughs> Evet.
Lan Kürdistan dokundu. Gel gel reset. Kim? Bizim kaleye mi diyorsun? Emir bizim kaleye mi diyorsun?
Ne?
Bizim kaleye mi diyorsun? Onlara demezsin zaten de bize de diyorsun değil mi?
Yok.
Versene arkadaşım. Üf, kullanmadı ya. Top yerin altına kaçtı. Oha. Kale açıl.
Maçtan sonra sıralamaya bak. Beşinci de Arda diye birisi var. O benim arkadaşım.
Kaç gol?
13.400.
Oha.
Benim sıralamaya girme işi hayal. Sıralama için 7000 lazım. Ben kaç koydum? 1988.
<clears throat> I'm Legend kim lan? Oğlum.
Deneme oğlum ya.
Atamadım da zaten.
Röveşata atayım mı lan uzaktan?
At.
Lan kaleci satacak.
<clears throat>
Yok.
Ezan okunuyor kardeş. Aziz Allah. Kuzey. Emir.
Hı?
Ne oldu biliyor musun? Nasıl niye yaptı biliyor musun? Söyleyeyim sana.
Niye?
Karşıda Halit diye bir adam var ve bizim kalecinin adı da Halit. Büyük ihtimalle aynı kişi iki hesaptan girip gol kasıyor. O ona atıyor, o da yapıştırıyor golü. Uy.
Kaleciye sevinç.
Hakeme sevinç hakeme. <clears throat> Alo. Kaç golün kaldı? 11. Tamam. Ulan keşke özel maçlarda goller de sayılsa.
Gel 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 gel. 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 Sayılmaması daha iyi.
Niye?
Adaletli olmaz hiç.
Fortnite'da kasılıyor ama.
O Fortnite.
Fortnite demiyoruz arkadaşım. Fortnite diyoruz. Ay benim. Yemeği diye birisi gel lan. Aa, biz Brezilyalıyız hocam.
Hatta duvardan sektireceğim.
Ya Kuzi.
Hmm, yapamam.
<laughs>
Bir olmaz. Geri zekalılar atamıyor. Al. Sen at. Gel bir daha.
Attım attım. No problem.
Ha.
Ne oldu lan? Hop. Hop.
Gel. Gel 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 gel.
Git at onu.
O zaman CTRL time.
Ah be. Asistim yendi. Vaa.
Gol. Ananı. Ben çok direkt vuruyorum. Kaldır.
Rosa.
Of iyi yaptım.
Rosa direkt.
Ben 530 oldum. Sıradaki hedef 200 kurtarış.
Sıradaki hedef daha 2000.
11 gol kaldı hala. Sağ santrayı.
Benim de kaç golüm kaldı? 3 golüm kaldı lan benim de.
Bunu öğreteyim mi sana yapmasını?
Evet.
Sen öğrenmez. Tamam. 2000 alayım özel server'a geçeriz.
Okey. <clears throat> Sen 2000 al zaten direkt kaydı kapatak. 10 golü kalmış. Ben de 550 olayım.
Al ilk sen ol. Senin ilk golün kalmış.
Ya hayır, çok erken yaptım. Pardon. Elim çarptı ya W yerine. Hem W yerine Q'ya çarptı.
9 gol kaldı.
9 3 10 gol kaldı toplam.
Kaç gol?
10. Bende 3 sende.
9 oğlum.
Bende 3 sen. Pardon lan.
11.
11 11. Lan?
Yani senin ayağına.
<laughs> Kazma.
Şu CTRL'yi kullan azıcık.
8 5 daha 13. Ne yazıyor lan ki? Aha, adam öldü. Şok. <laughs>
O da taşa vurdu. Lan nasıl gol?
Ne? Kale bot mu? Bir şey yazacağım.
Bot değil. Oğlum geriye atmış kendini ya. Olduğu yerde dursa tutacak. Adam çok kötü frikik attı da kaleci.
Kalecinin kolsuzluğu.
Ben eskiden çok iyi frikik atıyordum. Bozdum frikikleri.
Hayır ya. Neyse.
Tamamla onu.
Asist da olmadı.
Oğlum kalenin dibine girme.
Uzaklaşınca da kaleci bana doğru koştuğu için hemen alıyor.
Gireceksen CTRL'yi kullan. Kaleciyi şaşırt. Tamam işte kaleciyi şaşırt CTRL'ye bas. Yoksa sen ooo.
Ben?
Lan ya yanlışlıkla sol tiki bıraktım. Gel. Kaldır alanı. Hemen.
Kaldır diyorum da ben arkamdaki duvardan hiçbir şey göremiyorum. <clears throat>
Ben hissediyorum öyle atıyorum. Bu ne yapıyor kaleci ya? Satıyor kaleci. Relax gol. 7 gol kaldı.
Ulan daha dün
At.
1900 oldum. Gece full kastım.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun Melat?
30 gol kala çıktım, sıkıldım.
Güzel. Sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun Memati? <clears throat> Uyu gole gel.
Bog oluyor.
Senin 6 benim 3. Hala 3. Yarım saattir 3. Sen 3 gol attın, ben hala 3'teyim.
Ah be. 6 gol kaldı.
Q yaptım. Başaramadık abi. Top nerede ada?
Oğlum çok bekliyorsun ya. Bari Q'ya bas.
Dolmasını bekliyorum mal. Lan. Top bacağımın arasından geçti. Bak çalıyordu, gördün mü? Kalede bak sen.
8-2.
Adam kendisine gol sevinci yapıyor. <laughs>
8-2.
Ha?
Lan gol at lan, halen daha 3 golün kaldı. Benim 5 kaldı.
Salmıyorsun ki.
Ne?
Fırsat olmuyor, atamıyorum. Kullanmadı kullanmadı, sende sende sende. Ah be. Lan.
O duvardan sekecek sana. Bak ne zaman vuracağını bilmiyor.
Tamam.
Niye CTRL'e bastım?
Ha?
CTRL'e bastığım için ne ara vurduğumu görmüyorum. Dönüp duruyorum ya etrafta.
Hı. Hı. Adam bile gol atıyordu az kalsın. Hayır ya. Direkt atıyoruz. Yarım saattir. Yaklaşma. Yaklaşma bana katil.
Geldim. Ya sen ben misin?
<laughs> Yarım saattir diyorsun CTRL basan, al bastım.
Adam akıllı basman ona hesaplaman lazım.
Hakem niye bitirdin hakem?
Kaç golünü kaldırır? Lan ben sizi.
Hakem. Ne? Anlamadım. Emir? AFK mı lan bu? Oyun mu attı lan yoksa? Heh. Emir.
Efendim.
Niye ses kapattın oğlum?
Ses kapatmadan su almaya gittim.
Kazmayayım vallahi kazmayayım ya. Aa yeter. Emir. Vallahi kazmayayım ya.
Gel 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 gel, gel.
Ha şöyle ya şükür. 2 gol kaldı.
Aramızda tam 300 asist fark var. Kaleci ne yapıyor? Bunda evladı.
Lan Gabriel attı Gabriel.
Bu oyun çok kız oynuyor.
Evet. Bir gol.
Helal son golü.
Ha?
Son golü. Onu attırak da ben her türlü olurum. Ben de 4 golde kaldım.
Kimle konuşuyorsun?
Senle konuşuyorum.
Emir. Tamam sen konuşuyorsun, arkadan babaannemin sesi geliyor. Ha tamam bitti. 550.
550 gol. Ben 2000 olsam kaç gol farkı oluyor?
Kaç oluyor? 1450.
Bir ara sen öndeydin lan.
Ama sen benden daha fazla oynuyorsun bu oyunu işte.
Ne yapıyor lan bu?
Ben fazla aktif olmuyorum.
Oynasaydın lan pro takıl.
He?
Oynasaydın.
3 gol. 3 gol kaldı.
Hı.
Senin. Evet arkadaşlar.
Golü ben attım, adam benden daha çok seviniyor.
İşte. Bu da Kerim gibi. Golü biz atıyoruz. O seviniyor.
Anladık, selebratyon peki mi?
En zengin sensin ya. Anladık ya. Uy. Bak biz sevinmiyoruz.
Botlar sevinir. Caps'likten yazma lan.
Bekle.
Son gol.
Evet.
Yazdı.
Peki hepsi kapatayım harbi ya. Kuzi son gol koş. Kuzi Emir. Emir.
Gel. Sen at, ben onu sana atarım.
Ya gene geldi ya. Ya. Pardon. Her Kuzi gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Emre, diyeceğim bir şey var mı?
Abone olsunlar, like atsınlar, bildirimler açsınlar. Videoyu beğendilerse yorumlara yazmayı unutmasınlar. Beğenmedikleri bir kısım olduysa o dakikayı etiketleyip
Söylesinler.
kendi görüşlerini belirtmelerini rica ederim.
<laughs> Evet. Neyse arkadaşlar da hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Evet, kapatalım hemen.